Merhaba engellerim. Bugün sizlerle birlikte ev turu yapacağım. İlk videom olduğu için ev turu yapmak istedim. Yabancı gelmesin bu ev size, o yüzden videolarımda. Ben burayı ilk önce, burada kapı var gördüğünüz gibi. Duvar kağıtları çok beğendim ben. Buraya da yapmıştım. Buraya da yaptım. Böyle. Burada iki tane salıncak yaptım ben. Birisi geldiğinde oynarız falan. Vanilya girebiliyorsa tabii ki de gelsin ama giremiyor da. Ancak ben de sallanabilir. Ama çok sevdim ben bu salıncağı. İyi oldu. Böyle gittiğimizde bir şey var. Asansör kapı. Çünkü katlı olduğu için. Arkadaşlar ben duvar kağıdını çok beğendim. Sonra bunu beğendim. En sevdiğim meyve duvar kağıdı olmasaydı ay neydi ya? Unuttum adını. Kayısı mı ne? Unuttum işte. Ay, ağzım bozuldu. Burada böyle atladım bu arada konuyu. Boş verin. Sözümü geri aldım. Böyle burada böyle şeylerimiz var. Bulaşık falan. Burada da tencere. Burada bir tane buzdolaplarımız. Burada bir tane böyle istediğimiz alınıyor. Böyle bunlar yeni gelmişti. Bunlar köpeğimin, vanilyanın dolabı oldu resmen hepsi. Toplam. Burada oyun odası var. Böyle oturuluyor. Çok güzel. Burası böyle. Böyle. Kapatayım. Ben sırf çamaşır olduğu için ben bulaşık videosu gelecek yani. Bulaşık yıkama videosu gelecek. Böyle bitti yani. Şimdi üst kata gidiyoruz, tamam mı? Evet arkadaşlar, kapatalım asansörümüzü. Burada böyle girişin hem ay suya girdim. Ay arkadaşlar. Burada böyle girişin sol tarafında böyle bir tane havuz var. Kış günleri ama boş veriyorum. Burada bir tane böyle kuzenim verdi bana hediye olarak. Denizde bulmuş, akvaryumda para var içinde. Ben de cüzdanını koydum içine. Böyle güzel şeyler var.
Burada bir tane sandık var. Ne yapacağımı bilmiyorum. Ama ben birisi geldiğinde eşyalarını böyle koyarım içine. İşte öyle düşünüyorum. Burada böyle oturma odası var. Burada Vanilya'nın oyun odası. Bakın çok güzel sallanıyor. Çok güzel burada güzel şeyler var. Ay gel Vanilya. Burada böyle bir tane ev gibi bir şey var. Ben buraya Vanilya'nın şeylerini koydum. Teker teker. Dur bir dakika, ben bazılarını başka bir şey için kullanayım bari. Bence bunu ben beğenmemiştim bu ikisini. O yüzden çöpe atmak istiyorum. Ciddiyim, çöpe atmak istiyorum. Arkadaşlar ben o ikisini atmak istedim. İşte. Ben bunu böyle elimde taşıyayım. Bu ikisini atacağım işte. Atmak istiyorum. Ama atılmıyor. Şuna girdi ya. Neyse atalım. Neyse buraya koyacağım. Ben tüm yastıklarımı buraya koyayım. Bence daha iyi olur. Vanilya için de iyi olur. Evet, söylediğim gibi arkadaşlar. Devam edelim. Böyle oturma odam vardı değil mi? Söylemiş miydim bilmiyorum ama yine de söyleyeyim. Burada ne yapacağım bilmiyordum. İşte böyle süslerim vardı. Burada koltuklarım var. Ay arkadaşlar. Neyse. Burası Vanilya'nın oyun yeri. Çok seviyor. Mesela burayı çok seviyor. Burayı da. Ben buraya yatak koymak istiyorum. Mesela bazen burada uykuya dalıyor. Onu taşıyorum. Bunu alıp koyuyorum ve uyuyor. Yani bazen böyle burada uyumak seviyor. İşte böyle bakın. İşte böyle. Seviyor Vanilya. Burası da önemlisi benim odam. Yatağım burada hiç gözükmüyor ya. Neyse burada böyle oturuyorum. Kredi kartı kalmış burada. Alalım. Ne götürelim? Gelelim mi? Götürelim. Sevgili arkadaşım götürüyoruz. Sandığımıza koyuyoruz. Ve kapatıyoruz. Evet arkadaşlar. Burada oturacağız.
Tamam Vanilya, oturmayacağız, oturmayacağız. Gideceğiz, gideceğiz. Şaka yaptım. Sobayı açayım. Çok sıcak çünkü. Ay soğuk, pardon. Ay ay dilim bozuldu ya. Neyse, burası benim odam böyle. Bunlar yeni gelmişti. Bu bilgisayar ve bu ışık. Yeni gelmiş. Bunlar bu zaten vardı. Ama sadece ev alma yerine evi düzenleştirdiğimizde de vardı. İşte burada TikTok çekiyorum. Yani TikTok çekiyorum. Ayıp mı? TikTok hesabım yani adını unuttum. TikTok hesabım aynı addır. Toca Life. Ay unuttum ya. Toca World. Unuttum ya. Ha, Toca World Angel. Evet, unutmamışım. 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 Ya arkadaşlar, bu ikisinde Vanilya çok uyumayı seviyor ama burada uyumuyor. Çünkü uyuyor, yatağa gidemiyor içine. Burada çok ay ay. Çok güzel değil mi? Bakın çok ay gözlerim gitti. Vanilya, vanilya getir. Ha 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 ha. Teşekkürler. Yani ben göremiyorum. Gözlüksüz. Yani görebiliyorum da gözüm kayıyor yani arkadaşlar. Kapattım. Evet arkadaşlar, bugünlük videom bu kadardı. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Öpeyim mi? Evet. Bir dakika. Ay bu güzel olmadı. Bu. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bay bay. Öptüm.